İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, ehliyet bilgilerinin çipli kimlik kartları ile birleştirilmesi projesinin Cuma gününden itibaren başlayacağını bildirdi. Aksaray Genç Mucitler Bilim ve Sanat Derneği tarafından yürütülen Gelecek Evinde Şekillenecek projesiyle online açılışına katılan Soylu, İçişleri Bakanlığı'nın teknolojik altyapısı hakkında bilgi vererek yürütülen projeleri anlattı. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nden yılda otuz beş milyon vatandaşımızın hizmet aldığını belirten Soylu, daha önce emniyet müdürlüklerinden verilen ehliyet ve pasaport hizmetlerinin devrim niteliğinde bir uygulamayla nüfus idareleri üzerinden verildiğini hatırlattı. Soylu bu süreçte kimlik kartlarını da değiştirdiğini, şimdi bir adım daha ileriye giderek ehliyet bilgilerinin çipli kimlik kartları ile birleştirilmesi projesinin Cuma günden itibaren başlayacağını söyledi. Bakan Soylu şunları kaydetti. Cuma gününden itibaren Allah nasip ederse başlatıyoruz. Ehliyeti kimliğimizin içerisine yüklüyoruz. Yani vatandaşımız artık hem ehliyetini hem kimliğini taşımak zorunda kalmayacak. Bizim polislerimiz de denetleme yaparken ehliyetin yoksa sana ceza yazarım demeyecek. Cebinizde artık çok kart olmayacak. Becerebilirsek e-imzayı, banka kartlarını, S G K ve sağlık bilgilerini de bunun içerisine koyacağız. İçerisinde parmak izinizin olduğu, biyometrik resimlerin olduğu bir kartı sağlayacak yüksek kabiliyete sahibiz. yüz on iki çağrı merkezi seksen bir ilde hayata geçecek. Acil çağrı numaralarını tek bir çatı altına toplayan yüz on iki çağrı merkezi projesinin dünyada parmakla gösterildiğini belirten Soylu, sistemin kırk beş ilde başarıyla hayata geçirdiğini söyledi. Soylu, uygulamanın iki bin bir yılının Haziran ayında seksen bir ilin tamamında hayata geçirileceğini anlattı. Yerli yazılıma sahip olan sistemin tüm ihbarları yapay zeka ile ilgili birimlere anında ileteceğine işaret eden Soylu, bu sayede önemli bir projenin de başarıyla uygulanacağını vurguladı. Soylu, İçişleri Bakanlığı olarak sınırların ve kıyıların elektronik güvenlik sistemleriyle denetleneceği bir projenin de iki bin yirmi birde tamamlanması için çalışmaların sürdüğünü dile getirerek E-Devlet üzerinden yürütülen çalışmalar hakkında da bilgiler verdi. Göreve geldiğinde E-Devlet sistemi üzerinden elli bir hizmet verildiğini aktaran Soylu, bugün bu rakamın dört yüz otuz beşe yükseldiğinin altını çizdi. Soylu, İçişleri Bakanlığı olarak daha önce vatandaştan çeşitli işlemler için iki bin sekiz yüz elli yedi belge istenildiğini hatırlatarak yaklaşık üç yıl içinde yürütülen çalışmalarla artık bu belgelerden iki bin yirmisinin istenilmediğini, diğer belgelerin de E-Devlet üzerinden taşınması için çalışmaların sürdürüldüğünü aktardı. Olağanüstü bir mekanizmayı ortaya koyuyoruz. Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi Başkanlığı adıyla bir merkezde kurulduğunu ve birkaç ay içinde çalışmalarına başlayacağını bildiren Soylu, Türkiye'nin bütün lokasyonlarını, bütün kameralarını, asayişini ve trafiğini bağladığınız ve hakikaten buradan da Cumhurbaşkanlığındaki ilgili birime aktarabileceğimiz olağanüstü bir mekanizmayı ortaya koyuyoruz. İnşallah o da tamamlanmış ve bitmiş olacak diye konuştu. İnternet üzerinden video konferans sistemiyle gerçekleştirilen proje açılışında TürkSat Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Kemal Yüksek de yapay zeka konulu söyleşi gerçekleştirdi.